Bugün bir altı Linea araç beynini okuma videosu çekiyorum. Kullandığımız cihaz Flex. Bench bağlantısıyla okuyacağız. Bilgisayar programına gidiyorum. Ayrıntı olarak şöyle belirteyim. Ee, üç şekilde bu beyni okuyabiliyorum. Biri O B D. Araçlarda e, bağlantı kurabilmemiz için bir fiş var. Bu fişin adı da O B D. E, buna O B D bağlantısı yaparak okuyabiliyoruz. Biri bench. Bizim yaptığımız gibi soketten bağlantı yaparak okuyoruz. Biri de boot. Boot'ta e, en sıkıntılı olanı boot. Kapakları açıp içinden okuma yapabiliyorsun. En sağlıklısı da boot. En zor olanı da boot. Şimdi okuma yapacağız. İleri diyorum. Burada bağlantı şemasını veriyor. Yo, e, O B D'yi seçtiğimiz için O B D bağlantı şemasını verdi. Biz bench yapacağız. üç tane beyin gösteriyor bize. Farklı farklı. Aynı beyin, farklı bağlantı. Bizim beynimiz bağlantı şeması bu. Birinci versiyon. İleri diyoruz. Connect dedik, bağlan dedik. E C U'ya bağlanıyor. Altta ayrıntılarını da görebiliyoruz. Şu an M P C'sini gördü, flash'ını gördü. Bölümlerini yazdı. Dosyanın boyutunu yazdı. Şu an beynimize bağlandık. Buradaki ışıklar e, beyne giden voltajları gösteriyor. Bağlantımızdaki voltajları gösteriyor. Doluluğunu, ucunun karşıladığını. Şimdi EPROM'unu okuyacağım. Hemen okudu. Save diyorum, kaydet diyorum. Dosya iniyor. Arkadaşlar, bu beyinde Micronas, Flash, EPROM var. Yazılımlı olarak birbiriyle çalışan. Ama Micronas e, sabit. Okuyamıyoruz onu. Sadece bu beyinler için geçerli. Bu beyindeki karakter özellikler Flash ve EPROM'da var. E, oynadığım EPROM'da Immobilizer e, gibi checksum, hareketli checksum var. E, Flash'ta Chip Tuning, E G R, Partikül, onun gibi yazılımlar var. Eğer yararlı olduysa beğenin. Sizi seviyorum. Kolay gelsin.